Evet dostlar, bugün sizlere Özkursan'ın CODEX serisinden bahsedeceğim. CODEX serisi önce intro. CODEX serisi arkadaşlar, CODEX Bıldırcın Trap yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı grama kadar mevcut. D yirmi barut kullanılmış. Saçmaları saf kurşundur arkadaşlar. Çelik saçmayla karıştırmayın. Saçmaları saf kurşundur. Gayet yumuşak ve yuvarlaktır. Ben size bu fişeğin tapasından bahsetmek istiyorum. Tapa biyor tapa değildir. Keçe tapanın plastik versiyonudur. Öyle anlatmak istiyorum sizlere. Keçe tapanın plastik versiyonu. Muazzam grupman yakalayabilirsiniz. Güzel şoklarla, yani tüfeğinize uygun şoklarla, fişeğe de uygun şoklarla güzel mesafelerden av yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu biyor tapa yakında açar diye herhangi bir düşünceniz olmasın. Zaten biyor fişekler namlu testlerinde kullanılır. Namlunun ve şokun performansını tam olarak görmek için biyor fişeklerle test edilir namlu ve şoklar arkadaşlar. Yani biyor fişek sizin tüfeğinizin namlusunun ya da şokunun ne kadar uyumlu ya da uyumsuz olduğunu sizlere anlatır. Özkursan'ın CODEX serisini bütün avlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki video kom çelik saçmalı fişeklerle ilgili, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.